A B C D karesinin iç bölgesinde A B doğru parçasına beş santimetre uzaklıkta bir E noktası alınıyor. Alan D E C kırk iki santimetre kare. Buna göre tüm karemizin alanı kaç santimetre karedir diyoruz. Şöyle bir karemiz olsun. Ne diyoruz bakınız. Bir E noktası alıyoruz. Nerede? A, B, C, D diye bunları yazalım. E noktası A B'ye beş santimetre uzaklıkta. Yani şurada bir yerde. Şurası beş santimetre. Bu şekilde bir D E C üçgeni oluşturuyoruz. Bakınız. D E C üçgeni oluşturduk. Şu nokta E noktası. Ve buranın alanı kırk iki santimetre kareymiş. Dolayısıyla A B C D'nin alanı sormuşuz. Peki gençler, bu E noktasının D C'ye uzaklığına da ne diyelim? X diyelim. Dolayısıyla x artı beş bir kenarımız olacaktır. Yani şurası x artı beş olacaktır. Peki D E C üçgeninin alanını nasıl buluruz o zaman? X çarpı x artı beş bölü iki olarak buluruz. Bu da kırk ikiymiş. O zaman x çarpı x artı beş seksen dört olur. Aralarında beş fark olup çarpımları seksen dört olan hangi sayılar var? X'e yedi dersek gördüğünüz gibi burası da on iki olur. Çarptığımızda seksen dördü buluruz. Demek ki x yediymiş. X yedi ise bir kenarımız ne oldu? on iki. O zaman alan ne olur? yüz kırk dört olur. Cevap E'dir.